Yetişeceği kadar.
Senin ne güzel bir öyle rengin var. Senin nasıl bir şeysin pompok.
Yetişme şansı yok o kadar.
Pompok. Pompok. Ay canını yerim ay. Ay wow, ay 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 sen de git. Heh. Git.
Kopar oğlum. Kopar.
Heh.
<laughs> Kopar oğlum. Kopar saçını başını.
Minikler.
Hepiniz gelin lan, hepiniz gelin.
Çok güzeller ama. Ay.
Ama ben
Gel sen de çay.
Minnaklar.
Ya. Ayaklarım
Minnaklar gel. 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 Gel buraya gel gel. Siz pek güzelsiniz gel. Gel. Minnak. Gel gel buraya gel gel. <laughs> Ay. Siz çok güzel olmuşsunuz ya. Miau.
Bugün akşam da benim ayaklarım.
Bak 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 oyunlara bak. Kız minikler. Bak hele öbür yaramaza bak, öbür yaramaz ta nerede. Kız anası git ona sahip çık. Çekil kız önümden. İyi maşallah.
Gelecek mi oğlum?
Lady. Kız. Bebeklerin yürümeye başlamış ya. İyi. Heh, heh, heh. Anana geliyor. Ha. Kız. Minikler. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Nereye? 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 Kız. Heh, şöyle.